Şimdi biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde işte Mansur Yavaş bir noktada duruyor, Ekrem İmamoğlu bir noktada duruyor. Bu iki isim Cumhuriyet Halk Partisi açısından işte en önemli iki Cumhurbaşkanı adayı konumunda gözüküyor. Anketlerde de en önde bu iki isim var. Mansur Yavaş uzun zamandır Ekrem Bey'in önünde ama bu iki isimden biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacak gibi gözüküyor. Zaten ne diyordu Özgür Özel de? Benim iki tane işte formda santraform var. Böyle bir santrafor olarak tarif etmişti. Teknik direktör olarak görevim en formda olanını sahaya sürmek demişti. Yani kimin aday olacağı da belli değil. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni içerisinde şöyle bir endişe oluştu bir süredir. İki adayın olması bu şekilde. Bu iki adayın şimdi diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş. Parti bunlardan bir tanesini aday olarak gösterir ise diğer adayın çekilmeye niyeti yok. Burada aday olursa biz parçalanmış oluruz. Böylece bir seçim kaybı yaşanır yeniden diye Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde, hatta muhalefet seçmeninin daha geniş katmanlarında da bir endişe var. Şimdi böyle bir endişe var ancak geçtiğimiz günlerde ismini vermeyeyim, bir başka muhalefet partisinin genel başkanıyla Mansur Yavaş bir görüşme yaptı Ankara'da. Bu görüşmede Mansur Yavaş'ın yakın ekibinden isimler de bulundu. Ve burada bahsettiğim, kendisi rica ettiği için de ismi bende şu anda mahfuz olan parti genel başkanı Cumhurbaşkanlığı adaylığındaki işte bu çok işte ikisinin birden aday olması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir adayı aday göstermesi, bu iki isimden birini, diğerinin de adaylığı noktasında seçmende oluşan kafa karışıklığı, kaygı vesaire bunların giderilebileceğini, çünkü siyasi partiler kanununun bir boşluğunun olduğunu nedir diye soruyor Mansur Yavaş. Efendim durum şu. Şimdi kanun koyucu işte tarif ediyor adayları. Cumhurbaşkanı adayları nasıl olur? Cumhurbaşkanı adayı olabilme kriterlerini tarif ediyor ve partiler diyor aday belirler. İşte mecliste grubu varsa 100 bin imzaya gerek yok. Yoksa 100 bin imzayla adaylaşabiliyorsunuz. Ama orada bir boşluk var. Ne boşluk? Efendim şu, partiler aday belirler diyor ama kaç aday belirleyeceğini, belirleyebileceğine dair bir şey yok. Hüküm yok. Yani Siyasi Partiler Kanunu'nda kanun koyucu şunu demiyor. CHP, AKP, MHP neyse yani bir parti işte sadece bir tane ya da üç tane ya da beş tane aday belirleyebilir Demiyor. Şimdi o zaman şöyle bir formül diyor devreye girer Genel Başkan Mansur Bey. Siz ya da Ekrem Bey meclis grubunun adayı olarak zaten 100 bin imzayı toplanmaya gerek olmadan partinin adayı olarak gösterilirsiniz. Diğeriniz içinde parti hemen 100 bin imzayı toplar ve partinin ikinci adayı olarak aday olursunuz. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki adayı birden, iki güçlü adayı birden sahaya iner. Hanginiz ne kadar oy alırsınız? Hiç önemli değil. Mutlak surette seçim ikinci tura kalır. İkinci turda da Ekrem Bey kaldıysa siz onun yanında, siz ikinci tura kaldıysanız Ekrem Bey sizin yanınızda konumlanarak seçimin kazanılması sağlanır diyor. Böyle bir formül üzerinde konuşuyorlar. Tabii Mansur Bey biliyorsunuz hukukçu. Notlar alıyor. Bazı teknik mevzuatlara falan da bakıyor. Olabilitesinin olduğunu görünce yanındaki yakın ekibine de bir talimat veriyor. Ve şu anda böyle bir formülün üzerinde çalışıyorlar arkadaşlar. Yani yarın bir gün dediğim gibi olur olmaz ayrı bir şey. Ama yarın bir gün böyle bir formülün işlediğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki aday birden çıkardığını, hem Mansur Yavaş'ın hem Ekrem İmamoğlu'nun ikisinin birden Cumhurbaşkanı adayı olarak seçimlerde karşımızda olacak bir formülün işletildiğini görebiliriz. Dolayısıyla hani bana da gayet mantıklı geldi ilk duyduğumda. Buradan da sizlere bunu aktarmış olalım. Daha sonra dediğim gibi Haber Alternatif'te yazacağız bunu. Bu bir özel haber. Ama böyle bir şey de var. Yani böyle bir formül üzerinde de şu anda çalışıyorlar. Onu sizlere aktarayım.